Günaydın.
Günaydın abi.
Ne haber?
Nasılsın?
İyi, sizden ne haber?
Abi bir göremedik yüzünü ya.
E, Arkadaşlar, evet, yine bir yarış gününe geldik. <laughs> Merhaba. Evet, şimdi herkes geliyor yavaş yavaş. Sinan abiler dünden gelmiş. <laughs> Buradalar. Kahvaltısını diyorlar. Start şurada hemen. <laughs> Evet. Günaydın. Ne haber? Pompa var mı? Pompa yok tabii, kameraman mı? Ne olacak pompa? <laughs> Evet, gidelim Shimano'ya bir pompa. Ha? Evet, Shimano'da lastiklerimizi şişiriyoruz. Son ayarlarımızı yapıyoruz artık. Ha, herkes geliyor değil mi sabah sabah? Kimse şişirmemiş değil mi?
Evet, bayağı herkes son dakikaya vites ayarını, lastik havalarını herkes bırakıyor.
<laughs> Akşamdan gelsenize benim gibi niye geliyorsunuz? <laughs> Cumartesi akşam gelince böyle oluyor. Ha, sen de iyi giyinmişsin ha. Yine bir yarış günündeyiz. Herkes burada bakın.
Fatih.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Kız, başka kız yok lan. <laughs> Ne olacak bu?
Tekim
Kürsüdeyiz o zaman.
Arkaya kaçtılar ama.
<laughs> Biraz korktularsa demek. Hava biraz soğuk gibi. Giyinmişiz.
giyindim. Birazdan çıkarız ama malum sürerken ısınıyoruz.
Değil mi? Sadece biraz ıslak başlayacağız, sonra kuruyor. Aynı geçen seneki gibi.
Ya fazla hızlı gitmeyin de.
Tamam, yavaş yavaş. Ben de hep öyle diyorum. Bunlar abartıyor. Bu, bu işte hep en, en önde gidiyor böyle. Ayıp ya. Yavaş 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 yavaş.
Madranın olduğu taraf inşallah orası sudur. Orası çok
<laughs> Orası sudur. Çok eğleneceğiz orada arkadaşlar. <laughs> Orada tekne gezisi de tekne tekne gezisi de yaptıracağım size.
çok iyi yıkanacağız orada.
<laughs> Günaydın abi.
Ne yapacağız senin bu havanı? Geçen sene ayrı, bu sene ayrı. Simoni ile çıkacağım böyle.
<laughs> Simone geliyor mu? Ben
doksanda
yarışacak mı?
yarışıyor. Full yarışacak.
Oo. <laughs> Oo Ali. Harika bak. Rakibin belli olmuş. Simone. He, doksanda yarışıyor. <laughs>
Bak kasmayın adamın.
Yaşlı başlı adam.
Gaza, gaza gelmeyin, yarı yolda kalırsınız.
Ne haber abi?
İyi abi. Senden ne haber?
İyi.
İyiyiz.
Seni de buralarda görmek istiyoruz. En iyi kası kısa zamanda.
İnşallah. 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 İnşallah.
Vallahi. <laughs>
Vallahi Gilberto ile yarışacaktınız.
Seneye başka bir Giro şampiyonu bulacağız abi.
<laughs> Ben de onu diyorum zaten. Giro şampiyonu olmadan ben start almam. <laughs> Evet, yarışa böyle yedeklerinizi almanız lazım. İşte suluklarınızı doldurmanız lazım ve ojenizi de almanız lazım. <laughs> Evet, insan...
Ya şimdi ona da vaktim yok.
Ha.
Ondan.
Evet.
Geldim burada
Kadın olmak zor arkadaşlar. <laughs> Kadın olmak zor. Evet, bir şampiyon geliyor. Hello. Are you ready? Are you ready?
Ready, ready.
Evet, Gilberto Simoni arkadaşlar. İki kere Giro şampiyonu ama bu sefer e, kaskımı vermeyeceğim kendisine. <laughs> Evet, son bir dakika arkadaşlar. Hadi bakalım başlıyoruz.
Evet, two, one, and
Hadi bakalım başlıyoruz. Ve start verildi arkadaşlar. Daha yarış çok uzun arkadaşlar. Buralarda sıkıştırmayın. Burada bitmesin yarış. <laughs> Dikkat! Dikkat! Yavaş! Dikkat! Dikkat! İleride bir daha keskin dönüş var arkadaşlar. Yavaş oraya. Evet, şimdi ön tarafı yakalamamız lazım arkadaşlar. Ee, pelotonu yakaladık arkadaşlar. Onlarla konuşun. <laughs> Burada lan. <laughs> Şampiyon burada. <laughs> Evet, Giro şampiyon arkadaşlar. O da biraz kendini muhtemelen korumak için arkalarda gidiyor. Nasılsa ben bunlara yapıştırırım diyor. Ya da kameraya çıkmaya çalışıyor çocuk. Evet arkadaşlar, şu anda en güvenli yerdeyim. Giro şampiyonun arkasındayız. Do it again. <laughs> Great. Suluk. Peloton orada duruyor, gidiyor. Ben hemen dibindeyim. Rüzgarından da faydalanıyorum. Ama o kadar strese de girmiyorum. Çünkü ıslak yerler arkadaşlar. Gözden kaybetmeden. Bak Simon da aynı şekilde. Gerçi o gözden kaybetse de muhtemelen iki pedalda yakalar onları. Evet, Expo'nun oraya geliyoruz arkadaşlar. Evet, yağmurdan dolayı peloton biraz yavaş gidiyor. otuz beş kırk arası gidiyoruz. Evet, ayrım noktasındayız arkadaşlar. Biz devam ediyoruz biz. Kısacılar buradan dönecek. Hadi bakalım, yarış başlıyor şimdi. Biraz sonra yokuşlar. Evet, karbon jantlar arkadaşlar. Frenlemesi çok zayıf olduğu için ara bırakıyorum. Buralarda çünkü sürekli tümsekler falan var. Frenlemeler çok sık oluyor. Dediğim gibi bakın kaza oldu. Tümseklerde arkalarda durmakta fayda var. Devam abi, devam devam. Evet, o kaza işte bir anda pelotonu kopardı. Ön taraf uçtu gitti. Biz dikkatli gitmeye devam edelim.
Geçmiş olsun. Evet, ilk yokuşa geliyoruz arkadaşlar. Ne oldu lan? Hayda.
Hadi güle güle.
Haydi görüşürüz. Kolay gelsin. Geçmiş olsun. Kolay gelsin. Geçmiş olsun. Bir buçuk saat oldu arkadaşlar. Bir tane elektrolitli jel atma zamanı. Uh. Evet, ikinci harika yokuşumuz. Geçmiş olsun.
Evet, yokuşlar bitti. Şimdi burada dikkatli iniş. Geçmiş olsun. Evet, son yirmi kilometre bir tane kafeinin altına bir kahve içelim. Oh. Bu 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 bu. Önden büyük bir fil geçti mi? <laughs> Evet, kısırcılarla birleştik arkadaşlar. En azından biraz insan görelim ya. Hadi keyfini çıkaralım şunu. Haydi keyfini çıkaralım. Güzeldi güzeldi. İyi ki rastladık birbirimize.
Fatih Topçu.
Evet, Çağrı'yla son otuz kilometre kırk kilometre falan beraberdik.
Aynen, süper.
Vallahi bir de Buse vardı ama nerede acaba? Arkada yattı hep. <laughs> Triatlet şampiyonumuz, bizim yüzücümüz. Hep arkada yemin ediyorum. <laughs> Evet, tamam, görüşürüz, hadi bay bay.
Eyvallah.
Evet, sen ne yaptın şampiyon?
Merhaba Fatih ve göbeğiyle burada vlog çekeceğiz şimdi.
Nerede göbeğim? <laughs> Şimdi olur ama böyle şimdi jelleri falan yiyoruz ya, böyle sular falan burası.
He, Şeyde kilo Kilo aldım.
Diyafram bu, diyafram. Nerede kaldın sen ya?
Abi koptum.
Bakın ne güzel olmuştu. Bisikletçi böyle makyaj yapar.
Bir dakika bir dakika.
Koptum ya.
Baba video istiyor. Babası video istiyor.
Tebrikler. Sağ Evet. Harika bir yarıştı arkadaşlar. Evet, çamurlandık biraz. Üşüdük falan ama çok güzeldi, keyifliydi yani. Şimdi recovery zamanı, hemen buraya geldik. P T Akademi burada. Teragan burada. Şimdi hemen recovery'e başlamamız lazım değil mi? Yarın antrenman var.
Önce değerlendirme.
Aynen öyle. Hadi bakalım. Ne yaptın? Evet, titriyor. <laughs> Üşümüş biraz, ne yapsın? <laughs> Evet, bildiğin cycle cross yaptık. <laughs> Vallahi. Bunu nasıl temizleyeceğiz ya? <laughs>
No, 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 no.
What happened?
What's...
I like, I like going bike, but no race. Eh? <laughs> Finish race.
<laughs>
You winner?
No, flat puncture.
Ecco.
Evet.
Very well.
Çok güzel bindi ama hep beraberdik zaten.
Okay. Good job.
<laughs> Good job, good job.
Good job. Good job, sì.
Hadi gidelim üstte. Ne yapıyorsun şampiyon?
Dostum ne yapıyorsun?
<laughs> Ne yaptın?
İyi aldık birinciliği ya.
Ha, süpersin.
Yapıştırdık. Aynen ilk yarış.
Harikasın. Harikasın.
otuz bir buçuk ortalama yaptık. Fena değildi.
Mükemmel, süpersin.
Kramp derdi de yok.
<laughs> Evet. Bakın takip edin, takip edin.
Olacak Fatih Bey. Eyvallah.
Instagram'dan da takip edin. <laughs> Oo, çektim bir de.
Acemi vlogçu. Çektim ama şarj bitti. <laughs>
<laughs> Oğlum öğreneceksin yavaş yavaş.
Acemi vlogçu var burada.
<laughs> Hemen bittiği zaman buradan yedeğini çıkarıyorsun.
Ek batarya yapacağım buna. Hadi ya, süper süper ya.
<laughs> Tamam. Evet. Şimdi hemen recovery'mizi yapalım arkadaşlar. Bu arada genelde onuncu yaş kategorisinde de üçüncü olmuş. İlk kürsüyü yapıyoruz arkadaşlar, bisiklet kürsüsü. Uh, çok keyifli. Oh, çok iyi geldi bu da. Oh. Recovery çok önemli arkadaşlar. Tamam, kürsü gördük de yarın antrenman var. O yüzden hemen toparlanmamızı yapmamız lazım. İşte recovery içeceğimizi içtik. Peşine manuel terapimizi yaptık şurada. P T Akademi'de ve Teragan'da da buradaki tüm gerginliği alıyoruz. Mis gibi vücudumuzu bir sonraki antrenmana hazırlıyoruz. Evet, hadi bakalım şimdi ödül törenine gidelim. Sonra da tur geliyor. Orada da final olacak. Şimdi biraz da onlara bakarız. Evet, şimdi ödül zamanı arkadaşlar.
Birlikte verelim ödüllerimizi. Evet.
Oy.
Bayanlar baylar, kırk yaş üstü master erkeklerde üçüncümüz Fatih Topçu.
Hey.
Asla durma.
Pardon. <laughs>
Sizleri her yere yetişen ekibi alıyoruz. İkincimiz.
Nasıl? Ha, tabii tabii.
Ayakkabılar çadırın altında alabilirsiniz.
Sen bakmadın ama. He, arkada. <laughs>
Ve birincimiz Cemile Aksu.